Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Brookhaven.
Brookhaven'da ne yapacağız peki?
Kocaman rampadan araba uçuracağız.
Evet arkadaşlar, bu bölümde Brookhaven'a devasa bir rampa koyduk ve o rampadan birbirinden güzel ve değişik arabalar uçuracağız. Nasıl mı? Hemen gösterelim. İşte gördüğünüz gibi burada kocaman bir rampamız var. Ve rampanın tepesinde de birbirinden değişik çeşit çeşit arabalarımız var. Nasıl arabalar mı? Tam olarak böyle arabalardan bahsediyorum arkadaşlar. Birazdan bunları teker teker rampanın üstünden aşağıya fırlatacağız. Bakalım hangisi nereye kadar zıplayacak.
Bakın aşağıda ne var? Puanlar.
Evet, aşağıda da puanlarımız var. Acaba hangi araba kaç puan alacak çok merak ediyoruz.
Arkadaşlar videomuza like attıysanız, abone olduysanız.
Hadi gelin arabaları uçurmaya başlayalım. Neredesin Ertuğrul?
Buradayım.
Oo paşam, keyif yapmaya mı geldik? Kalk kalk, araba uçuracağız daha rampalardan. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de çok heyecanlıyım. Sizler de gördünüz arkadaşlar ama bu daha başlangıç sadece. O zaman bir an önce şu rampanın yanına gidelim mi?
Gidelim.
Sen koşarak geleceksin değil mi?
Tamam olur.
Peki oraya nasıl tırmanmayı planlıyorsun Ertuğrul?
Tırmanma mı var?
Tırmanma yok. O yüzden kucağıma geleceksin. Ve işte uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Şöyle bir yukarıdan da göstereyim sizlere. Bomba bir video olacak ya. Bomba gibi video olacak gerçekten.
Arkadaşlar bu videoya çok like atın.
Ertuğrul, arabaları ben sırayla deneyelim diyorum. Ne dersin?
Tamam.
Tamam, in artık kucağımdan. Hadi seni taşıyamam videonun sonuna kadar. Atla. <laughs> Hadi atla atla atla.
<laughs> Atlayamıyorum.
Benim ellerim böyle kaldı <laughs> Ertuğrul.
Ay.
Tamam, bir arabaya oturalım, belki düzelir. Arabalarımıza şöyle ucundan bakacak olursak sen binmiyorsun Ertuğrul. Bekle, ilk arabayı ben süreceğim.
Tamam.
Atladı, hemen arabayı çalıştırdı. Bir dur be, bir çık arabadan.
Tamam.
Arabalar birazcık daha böyle kötüden iyiye doğru gidiyor ama buradan sonra bayağı iyi. Hatta troll Formula bir arabamız, polis arabamız bile var. Oo, sen direkt yan koltuğa geçmişsin öyle mi?
Öyle.
Bak bu çok eski bir araba Ertuğrul, tamam mı? Sence bu araba kaç puan alır rampadan? Hangi renge kadar gidebilir?
Sıfır.
Sıfır mı? Hayır, eski arabaların mükemmel bir ruhu vardır Ertuğrul. Geriden hızlanıp mı gelsek direkt aşağıya mı kaysak? Geriden hızlansak hile olur mu?
Olur.
O zaman direkt kayıyoruz. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, bakalım nereye kadar gidebilecek bu araba. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Hop! Hop! yüz puan. Bu arabamız yüz puana kadar uçmayı başardı Ertuğrul. Ve evet, kırıldı. Lastikler falan filan mahvoldu. Bunu köşeye koyalım ki kalabalık yapmasın orada.
Ben direkt zıpladım.
Öyle zıplamak yok. Evet, araba birazcık haşat olmuş olabilir. Kaç puan almıştı arabamız?
Yüz.
Tamam, benim eller böyle kaldı. Ben bir düzeltip geleyim hemen. Tekrardan tepemize ışınlandık. Ertuğrul, senin araban bu.
Tamam.
Evet, bir bin bakalım önce.
<laughs>
Nasıl hissediyorsun? Nasıl gözüküyor dışarıdan? Bize bir anlatır mısın? Gitme sakın ha.
Güzel.
Güzel mi? Araba nasıl gözüküyor Ertuğrul? Bize birazcık anlatır mısın?
Güzel.
Güzel, beğendin mi bu arabayı?
Beğendim.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Bir dakika, ben bu uçuşu seninle beraber izlemek istiyorum. O yüzden seninle beraber uçacağım ben de, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Şu hızda uçsak bence seni yakalarız gibime geliyor. Şimdi bekle, geri sayım yapmamız lazım. Gitme gitme gitme. Öncelikle bu arabanın kaç puan alacağını düşünüyorsun? Hemen şuradan bir bakalım.
Buna da sıfır diyorum.
Sıfır mı? Ertuğrul bak az önceki arabayı da sıfır dedin, yüz aldı. Hazır mısın sen?
Hazırım.
Ben bu arabaya güveniyorum. Uç bakalım gitsin. Kay. Sakın sağa sola düşeyim deme, düz uç ha. Hadi Ertuğrul, hadi bas gaza. Ertuğrul gidiyor. Ertuğrul gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Ya!
Oo!
Oha!
<laughs> iki yüz elli puan.
Oha! <laughs> Seninkinden daha iyi puan almayı başarırım.
<laughs> Evet, benimkinden daha iyi puan aldı. Tamı tamına iki yüz elli puana gitti. Bu gerçekten büyük bir başarı. Acaba bin puana ulaşabilen arabamız olacak mı, onu da merak ediyorum. Heyecanlandım he. Ve şimdi benim sıram. Aa, ne oluyor?
Tamam.
Dur dur, uçmayı kapamam lazım.
<laughs> Asıl onu ben yaptım. Asıl onu ben yaptım ben.
Yanıma oturacak mısın?
Getireceğim.
Bu araba ne? Tesla mı bu? Tesla değil galiba ama markasız bir araba. Aha, Ertuğrul arkaya attı. Hazır mısın? Bu bayağı hızlıya benziyor bu arada.
Hızlı zaten kardeş.
Bayağı hızlı var ya. Aşırı güveniyorum buna. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz. Git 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 git.
Git git git.
Oo!
Aa, aynı puanı.
iki yüz elli puan.
İkimiz de aynı puan aldık.
Evet, ikimiz de aynı puan aldık. Bunu da hemen dışarıda bırakalım. Ben daha hızlı gideceğini düşünmüştüm ya.
Ama yalnız benim arabayla aynı hızdaydı.
Yani hızlıydı bayağı da sonradan yavaşladı bu. Senin araba şok etti beni. Kulemize hemen geri geldik. Sen bu arabanın markasını biliyor musun?
Eee bilmiyorum.
Honda Civic bu araba, tamam mı? Bu araba telefondan sürülmediği için Ertuğrul'a bu arabayı verdik. Ben de yanına oturuyorum senin. Git bakalım Ertuğrul, bu araba nasıl? Oo! Oo! <laughs> Ertuğrul yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Oo! Oy! Neredeyse beş yüz puana geliyordu.
İyi ki gelmedi.
Ne demek iyi ki gelmedi? Gitme oralara, gitme oralara gitme. Bu araba beni şaşırttı. Şu ana kadar en iyi atlayan araba buydu değil mi?
Buydu, aynen buydu.
Neredeyse beş yüz puana ulaşacaktı. Onu da buraya bırakalım. Benim arabama niye çarpıyorsun?
<laughs>
Şimdi Honda Civic'e geldik. Bu arabayı bilenler bilir. Bu arabayı alınca ilk yapmanız gereken şey arkadaşlar, sürmeden önce modifiye etmektir. Motorumuzu açıyoruz. Aha, motoru açtım. Oy, sıfır basık hem de.
Abi.
Aa, egzoz falan patlatıyor Ertuğrul.
Abi en azından benim gittiğim araba seninkinden daha pahalıydı.
Evet, bu aşırı pahalı bir araba değil. Gidiyoruz Ertuğrul. Arabanın altı sürtü. Hayır, kayıyor. Fena kayıyor.
Hayır.
Hayır, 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 hayır. Oo! <laughs> Ucundan iki yüz elli puan mı aldı bu? Yani o da ucu ucuna aldı. Az daha onu bile alamıyordu. Sıfır puan alacaktı az daha.
Var ya bu araba çok garip.
Evet evet, egzoz patlata patlata vutu tutu diyerek gidiyor ya.
Abi bak şöyleydi. Bak ben sürüyordu şat diye.
Evet evet, bir anda devrildi.
Bitti de git. Hayır bir yanda sen sürürken şu yana doğru gitti böyle hani.
Aynen öyle yani, Hondacılar yapmayın böyle şeyler ya. Şimdi Ertuğrul bu Lamborghini'yi sürecek. Bakalım telefondan sürülüyor mu? Evet.
Gel gel yana at.
Yanına mı otursam dışarıdan mı baksam, ne yapsam ya?
Yanıma atır.
Tamam bekle ama önce biraz. Ay uçmayı kapamayı unutmuşum.
<laughs> Uçmayı kapatır mısın artık? Arabayı baga soktum da.
Evet arabayı baga soktuk, arabanın içinde kaldım böyle. <laughs> Ertuğrul. Bir dakika böyle gitsene. Gidiyor mu gitmiyor böyle git böyle git.
<laughs>
<laughs> Ertuğrul ne oluyor? Allah. <laughs> Nereye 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 nereye? Aa, yüz puan aldı Allah Allah. Ben bu arada beş yüz puan alır diyordum be.
A araba da gitmiyor.
Arabada kaldı böyle, kendini de düzeltmiyor. Bu Lamborghini bizi hayal kırıklığına uğrattı resmen. Ve şimdi benim hakkımda Toyota Supra var, hem de modifiyeli Japonların efsane arabası. Atla bakalım genç adam.
Tam atlı.
İttirim arabayı, ittirim. Aa, yan koltuğu yok mu bunun?
Yok.
He, iyi oldu. Ben zaten seninle beraber uçmak istemiyordum. Şöyle geriden geleceğim hem de birazcık. Hile ise hile kardeşim, bana ne? Evet, vitesimi taktım. Gidiyoruz şu anda Ertuğrul. Oy bayağı hızlı. Hadi hadi, güveniyorum sana Toyota. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır. Sıfır puan. Yapma be.
Ama olsun bayağı hızlıydı.
Hayır ya, beni hayal kırıklığına uğrattı bu araba. Sıfır puan aldı, diskalifiye oldu çünkü rampanın dışına çıktı. Aa, troll arabalara mı geldi sıra?
Evet.
Hangisini sürmek istiyorsun peki?
Among Us.
Tamam, Among Us'u sen süreceksin, troll kafayı da ben süreceğim.
<laughs>
Bekle, arabaya bir geç önce. Nasıl bir hissiyat anlat. Dur bir yerinde dur, hareket etme. Dur dur yerinde dur. Dur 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 dur. Dur şimdi. İçi nasıl? Göremiyoruz. Ben bunu dışarıdan izlemek istiyorum Ertuğrul, tamam mı?
Tamam, gideyim mi?
Gitme, şu an her şeyi ayarlıyorum. Ayarladım. Bir dakika. Aha, gel bakalım Ertuğrul, seni bekliyoruz. Hadi kay, gönder gelsin. Among Us bakalım parkuru tamamlayabilecek mi? Neredesin Among Us? Ha, burada. Hadi Among Us. Nereye gidiyorsun Among Us? Düz git. Düz git. Düz git. Düz. Düz. Hadi. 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 Hayır. Anam. Sıfır puan aldı. <laughs> Ertuğrul sıfır puan aldın.
<laughs>
Among Us arabası üzdü bizi sıfır puan alarak yarışın sonuncusu durumunda. Şu ana kadar denediğimiz arabaların en kötüsüymüş. Gerçi en kötüsü benim az öncekiydi ya. Ha, şimdi sıra benim troll arabamda. Hadi bir içine atlayalım. Bu nasıl sürülüyor? Nereden sürülüyor Ertuğrul?
Şuradan sürülüyor.
Heh. Aha! Sen binebiliyor musun?
Hayır.
Bindin. Ha, binmemişsin. Çık önümden, çık. Çık, geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
<laughs> Aa, sen de,
Hadi bakalım troll kafa. Bayağı hızlı, bayağı hızlı, bayağı hızlı. üç yüz.
aa, sen de beraber gidiyoruz.
Oo!
<laughs>
<laughs> Ben sıfır puan aldım.
Sen de mi bindin arabaya? Ben uçarken bir şey düştü ya oradan, bir şey böyle.
<laughs>
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Sen miydin o? Ertuğrul sıfır puanda sıfır puan aldım ben diyor, Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
Dünyanın en komik yarışması değil mi?
Evet, dünyanın en komik yarışması. Biz bayağı eğleniyoruz.
<laughs>
Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Eğlenenler hemen şu anda videoya like atmadıysa like atsınlar. Aha! Şu arabalara bak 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 bak. Sona baba arabalar kaldı. Hemen Ertuğrul çağırıyorum tekrardan. Ertuğrul, senin araban bu. Geç bakalım şuna.
Tamam.
Ben de yanına gelemiyorum. Uçarak takip edeceğim seni o zaman.
Tamam. Heyecan yapıyorum.
Arabayı beğendim mi? Bu bayağı bir hızlı bir arabaya benziyor bu arada Ertuğrul ya. Bu var ya en az bence beş yüz puana gelir. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, beş yüz puana gelir düşünüyorum ama gelmeyecek.
Allah Allah. O zaman denemek için hazır mısın?
Hazırım.
Bas bakalım gaza.
Çok gidiyor, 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 gidiyor.
Evet, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Oo, bayağı hızlı, bayağı hızlı, bayağı hızlı.
Oo!
Oo, ne?
Ne?
yüz puan anca geldim be.
<laughs>
Bu araba hakkındaki düşüncelerin nelerdir Ertuğrul?
Yani sıfır puan almasını isterdim.
Ya niye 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 arabana güvenmiyorsun, az puan almasını istiyorsun? yüz puan aldı ya. Ben en az beş yüz diyordum. yüz puan aldı Allah Allah.
Keşke sonuna kadar hani o olsaydı değil mi?
Yani ben belki bin puan bile yapar diyordum da. Sen de şaşırdın mı bu arabanın bu kadar yavaş gitmesine?
Şaşırdım.
Ya da sen mi yavaş sürdün acaba arabayı Ertuğrul? Suç sende olabilir mi?
Hayır değil.
Şimdi bu arabadayız. Bu arabayı geçen videodan bilenler bilir. Videomuzun en hızlı arabasıydı. Şuna baksanıza, yerinde duramıyor genç oğlan. Maalesef yanda senin için koltuğum yok Ertuğrul.
Al tekrardan aynısını yapalım.
Ya gelme yanımda, gelme gelme, sen ağırlık yapıyorsun. Araba daha yavaş gidiyor, çık önümden.
Abi hayır.
Ya Ertuğrul ya. Hadi gidiyoruz. Oo, havalandı yine. Ön kaldırıyor. Hadi bakalım. Hoppa. Oy, takla atıyor. Takla atıyor atıyor. iki yüz elli puancık mı? Ya arabaya bak, ne oldu, tekerleri falan pert oldu araba.
<laughs> Araba o kadar hızlı ki ters kaldı.
Terk olmadı, pert oldu.
Ters.
Evet bak, bu araba da buraya saplandı kaldı.
<laughs>
<laughs> Maalesef çıkaramıyoruz. Kaç milyonluk arabaları eğlencemiz için heba ediyoruz ama olsun, çok eğlenceli.
Abi arabayı sürmek keyifli miydi?
Bayağı keyifliydi de beklediğim yere kadar gelmedi ne yazık ki ve tekrardan Ertuğrul Reis'in sırası, şu siyah arabayı süreceksin.
Eğlenceli mi?
Evet, yanına atlıyorum Ertuğrul. Arkadaki Audi niye buraya gelmiş? Ben hemen şunu bir düzelteyim, bekle. Oo, bu da hızlıymış ha. Bir şey diyeceğim Ertuğrul.
De.
Aynı anda uçalım mı? Ha?
Tamam.
Dur bekle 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 bekle. Dur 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 dur. Dur sen sen dur sen dur sen dur. Uy.
Bir, iki, üç.
Hadi uç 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 uç. Oo, Ertuğrul çok hızlı. Oo.
Wow!
Uy.
Uy!
Ertuğrul'unki beş yüz puana geldi. Benimki iki yüz elli puana geldi.
Yes!
Ertuğrul yendi ya. Ya Audi ne yapıyorsun Audi, olduğun yerde ne dönüyorsun Beyblade gibi ya.
<laughs> Hatta babylik değil, drift atıyor. Ters drift atıyor.
Evet, tersten drift atıyor. <laughs> Arabadan çıkamıyorum ha. Of ya. Ertuğrul, şu ana kadar oyundaki en iyi skoru sen yaptın bu arabayla. beş yüz puana gelmeyi başardın, tebrik ediyorum.
Abi bir de ta buraya gitmişim.
Oraya gittiğin sayılmıyor. İlk yere temas ettiğin anı değerlendiriyoruz biz. Hadi gel tepeye geri çıkalım. Şu sona kalan arabaların güzelliğine bakar mısın Ertuğrul?
Ama şu polis arabası sanki biraz yavaş.
Bence çok hızlı. Arabayı görmüyor musun? Sen şimdi hangisini sürmek istiyorsun? Bu sarı Lamborghini'yi denemek ister misin?
İsterim.
Atla bakalım şoför.
Atladım.
Ben de yanına atlıyorum. Bekle. Şimdi bir tahmin yapmamız lazım, tamam mı?
Hı.
Sence bu araba kaç puana kadar gelmeyi başaracak?
Em, yüz.
yüz puan çok az Ertuğrul. yüz puanı kesinlikle geçer. Şu arabayı görmüyor musun?
Ya sonuna kadar gidemez.
Tamam ama bence bu araba beş yüz puanı hak ediyor.
Bunun adı bile.
Ertuğrul dur, bir şey konuşuyorduk.
<laughs>
Bas gaza bari, bas. Hayır, yan döndürdün arabayı. Evet evet evet.
Evet, evet.
Oh, hayır be. Az kalsın beş yüze giriyordu. Ertuğrul var ya, arabayı düzgün sürseydi kesinlikle beş yüz puana geçerdi bu araba.
Yalnız araba böyle kaldı.
Kalsın da ya, arabayı niye yan döndürdün ki? Düz tutsaydın ya arabayı ya.
Hayır, yan döndürmedim. Araba kendi kendine oldu.
Son iki arabamız kaldı ve benim de en merak ettiğim arabalar kaldı şu anda. Formula bir arabasıyla polis arabası. Ertuğrul bu polis arabasının çok yavaş olduğunu söyledi. Bence yeterince hızlı. Şöyle bir geçelim koltuğumuza. Atla bakalım yana. Atla atla, gel gel. Geriden hız alalım birazcık değil mi Ertuğrul? Sen buna yavaş dedin de bu yavaş falan değil bu arada.
Öyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Say bakalım. Startı ver, gideceğim.
E, üçe geriye kadar sayıyorum.
Hadi say.
Üç, iki, bir, sıfır.
Hadi gidiyoruz. Oo, bayağı hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. iki yüzü geçtik. Uç bakalım. Hayır, hayır. Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Evet. Yes, yes, yes. Oo! <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor?
Daha şehir meydanına gidiyorduk.
Ana.
Ara, kaç milyonluk araba bozuldu.
Suda bile gidiyor be. Helal be. Ertuğrul baksana arabaya. Fena fena.
Anormal derecede hızlandı.
Ha ne oldu? Yavaş demiştin sen buna. Bu arada tam beş yüz puanla iki yüz elli puanın sınırına düştük. Ben buna beş yüz derim. Ama hala bin puana ulaşan hiçbir araba yok.
Evet.
Ve son bir arabamız kaldı. Ama o da dünyanın en hızlı arabası. Formula bir arabası.
Sıra bende.
Evet ve bu arabayı sürmek Ertuğrul'a kaldı. Hadi bakalım. Atladın mı arabaya bakalım?
Atlıyorum.
Dur gitme. Acaba benim için bir yer var mı sanmıyorum. Hmm, o zaman ben Ertuğrul'u uçarak takip edeceğim. Hemen ben de bir kendimi ayarlayayım.
Bir de benim oturuşuma bak.
Senin oturuşun Ertuğrul, Formula bir arabaları böyle sürülür. Yapacak bir şey yok. Bak en kritik şey düzgün sürmen lazım. Birazcık ortaya gelir misin Ertuğrul, sağa sola düşmemen açısından. Dikkatli olan bak, sakın şuradan aşağı düşürme arabayı.
Tamam.
Ben Ertuğrul için ayarladım. Ertuğrul bak birazcık yan duruyorsun. Ortaya doğru tüm gücünle gaza basmanı istiyorum senden.
Tamam ama yalnız
Hadi Ertuğrul.
Yanmayacaksın. bin puan elde etmen gerekiyor. Al artık şu bin puanı, rahatlayalım. Başladık, hadi git git git. Oo, çok hızlısın, çok hızlısın, evet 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 evet.
Evet, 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 evet.
Oy!
Ay!
beş yüz puanın sonlarına doğru geldi. Evet, en iyi dereceyi bu araba yaptı ama maalesef ki arabalarımızın hiçbiri bin puana ulaşamadı.
Arkadaşlar araba bayağı hızlıydı. Bin puana ulaşacak gibiydi ama maalesef ulaşamadı.
Olur böyle şeyler, önemli değil. Şimdi Ertuğrul bu kadar mıydı?
Bu kadar değildi.
Senden ters dönmemiş arabalardan bir tanesini seçmeni istiyorum. Direkt yarışı yapacağız hem de Brookhaven'da.
Evet.
Hangi arabayı seçiyorsun?
Ben bu arabaya.
Ya o en hızlısını aldın gidip. Tamam, ben de polis arabasını alıyorum o zaman. Arabana bin ve gel.
Yalnız arabamın...
Oh, bozulmuş, güzel. Ters dönmemiş arabalardan birini al. Hadi hangi arabayı seçiyor? Oo, o da hızlıydı. Beni takip et şimdi, gel. Senle bir yarışımız var şu anda.
Tamam.
Aha.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Geldim.
Hadi başlangıç noktasında bekle. Hop hop hemşerim, nereye?
Hiçbir yere değil.
Geri gel, geri geri. Bak tam bu şeyin üstünde beklemen lazım. Şimdi şu trafik ışıklarını görüyor musun?
Geliyorum.
Yeşil olduğunda bu değil. Bak bir daha yeşil olduğunda gaza basacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bak dikkatli ol. Kırmızıdan sonra yeşil olacaktır. Yeşil olduğunda gaza bas, bekleme. Ve başla. Hadi sana. Oo, çok hızlı Ertuğrul'un ki. Hayır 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 hayır. Avans verdiğim için kaybettim. Ya.
Yes! Ben kazandım.
Ya ama avans verdim ben ya. Bu dedim kesin hemen yeşilde tıklayamaz diye. Dur dur, hemen araba değişip geliyorum. Bekle sen, bekle bekle.
Hayır. Na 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 na.
Hayır bekle sen, bekle bekle. Aa bak bunlar düzeliyor. Tamam ben bunu alayım, sen de bunun sarısını al, tamam mı? Şunu hadi.
Tamam geliyorum.
Aha. Bu ikisi de aynı araba Ertuğrul. Gel bakalım, bu sefer sana acımayacağım, tamam mı? Öncekinde avans verdim ama bunda öyle bir şey yok. Yeşil ışık yandığı anda basıyorsun gaza.
Tamam beni bekle, geliyorum.
Ben arabamı park ettim, yarışmak için hazırım. Ertuğrul da geldi şimdi. Bekle, bu yeşil değil, diğer yeşil, tamam mı? Bak bu yeşil değil.
Tamam.
Bekle, sakın gaza basma. Heh, bir daha yeşil oldu. Hayır ya, <laughs> gaza basma dedim.
<laughs>
Bak bir daha erken çıkarsan kaybetmiş sayılırsın, ona göre, tamam mı? Ona göre dikkatli olacaksın. Park et arabanı bir önce. Bak bu yeşil değil, diğer yeşil, tamam mı?
Tamam.
Bekle. Tamam bak bir daha yeşil. Ertuğrul bir daha yeşil olmadı. Niye gaza basıyorsun?
Ya bir daha yeşil oldu.
Allah Allah. Çok zor bir şey istemiyorum senden ya. Bak bu yeşil değil, tamam mı?
Tamam.
Bir daha yeşil olduğunda bak bir daha sarı oluyor. Oradaki sarı yeşil değil. Ha bak yeşil olacak şimdi o zaman. Hadi ve ve başla. Aha da arkada kaldım bu sefer. Böyle arkada kalırsın işte, gördün mü? O geliyor, geçecek resmen. Tamam, bu yarışı ben kazandım.
Yalnız abi, yavaş arabalardan da bir yarış olsun mu?
Yavaş arabalardan. He. Mesela hangileri?
Biraz yavaş olsun yalnız. Biraz yavaş olsun.
Tamam. <laughs> Among Us arabasını almak ister misin?
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> <laughs>
Benim ama o diğer troll arabam düzelmiyor galiba. O mahvolmuş. Ben ne yapacağım?
Dur sen o zaman daha hızlı bir araba al.
Belki binince düzelir, hemen bir deneyelim de binemiyorum da Ertuğrul. Bu yapacak bir şey yok. Ben de şu eski arabayı alayım o zaman, tamam mı?
Yok ya, sen hızlı araba al.
Among Us arabasıyla mı yani? Tamam, ben de bu Honda Civic'i alıyorum.
O zaman gel yavaş arabalar yapalım.
Ya hangi arabalar yavaştı hatırlamıyorum yani. Honda Civic aldım işte. Egzoz patlata patlata gideceğim.
Oho. Hayır, no no.
Ne?
Abi şey yapıyorsun, sayılmıyor. Ondan sonra bana diyorsun ki sen kaybettin.
Ya Ertuğrul tamam, ben Honda Civic'le yarışacağım ya. Bu yavaş zaten.
Ya gel şeyi şunu al.
Hangisini?
Be beni takip eder misin lütfen?
Ama baksana ne biçim drift atıyor. Honda Civic müthiş. Ben bununla yarışacağım. Vutu tutu yaparak geleceğim. Evet, hadi bakalım. En merak ettiğim kapışma. Oo, senin hızlıymış. Bu rampadan uçarken o kadar hızlı değildi ama.
Bana ne?
Gel gel gel. Bak yeşil olmadan çıkarsan ama kaybetmiş sayılacaksın bu sefer. Ama Ertuğrul'unki bayağı hızlı da neyse, bizim de egzozumuz var. Hazır mısın?
Hazırım.
Pozisyonunu al. Tam bunun üstünde bekle. Bak bu yeşil değil. Bekle, bir kere yeşil olsun. Bu değil, bu değil, bu değil. Bekle bekle. Şimdi bak kırmızıdan sonra bir daha yeşil olacak. O zaman kalkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Dikkatli ol, geliyor. Evet geliyor ve geldi. Hadi gidiyor. Hayır. Oha. Hadi evet evet evet. Sonradan açıldı bizimki. Bizimki sonradan açıldı. Oh, bir an Ertuğrul yenecek sandım. Allah.
Yalnız benim arabam çok hızlı diye böyle böyle gittim. Ondan dolayısı.
Ya sen kaza yapmışsın Ertuğrul. Neyse beni ilgilendirmez. üç yarış yaptıysak ikisini ben kazandım. Günün şampiyonu benim. Ama rampada en uzağa uçmayı da Ertuğrul başardı. O zaman beraber diyebiliriz. Peki arkadaşlar, siz bu içeriği nasıl buldunuz? Bu tarz içeriklerin devamı gelsin mi? Veyahut da diğer bölümde hangi arabaları uçurmamızı istersiniz? İlla araba olmak zorunda da değil. Bir dakika.
Aa buldum. Aa rampadan biz de uçalım.
Biz de uçalım. Evet, arabasız koşarak biz de uçalım. Gel.
Evet.
Bakalım biz nereye kadar uçmayı başaracağız. <laughs>
<laughs> Bir dakika, hazırım ama bir şey diyeceğim.
Hazır mısın Ertuğrul? Heh.
Bütün arabaları uçurduk, kendimizi de uçuracağız.
Evet. Önce normal koşalım.
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın? Koş. Koş, ben de seninle beraber geleceğim. Koş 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 koş.
<laughs> Kaç kaç.
Bu rampa böyle bitmez ki.
Biter biter, önündeyim biter.
Evet, hala rampa bitmedi. Arabalarla vıt diye geçiyorduk. Bu rampa bu kadar büyük müymüş ya?
Rampa o kadar büyükmüş ki geçemedik ama neredeyse geçtik sayılır.
Evet, rampanın ucundayız. Durmak yok. Durmadan atlayacağız. Hadi. Hadi. Hadi.
Kırık olmadan Allah atlayış.
Oo! Lan sıfır puan bile alamadım ben. <laughs> Ertuğrul sıfır puan aldım. Ben sıfır bile alamadım ya.
<laughs>
Dur o zaman ben de kendime hız veririm, öyle uçarım.
Öyle mi uçacaksın?
Aynen aynen, gel gel. Şimdi Ertuğrul şu anda çok hızlıyız, tamam bak. Dikkat et.
Tamam.
Hayır, başka yere doğru koşma. Dur dur, nereye? Allah Allah. <laughs> Dur dur. <laughs> Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Hadi arkadan gelelim de, arkadan gelelim. Gel gel, buradan buradan koş. Ertuğrul.
Ya atladım yere bak.
<laughs> Ya dur ya. Şimdi bak dümdüz karşıya doğru uçacağız. Hadi koş. Koş koş. Koş. Oo! Oo!
Bomba!
Oo!
Hayır!
Oo!
Ertuğrul nereye uçtu? Ben niye uçamadım öyle?
Abi! Senden daha hızlı.
Ertuğrul bin puanı da geçti. Tamam tamam tamam. O, ama ben yavaşlıyorum sürekli, bir dakika ya.
Bin, bin puan alan benim.
Ben buradan koşmaya başlayacağım o zaman. Benim oyun bug'a girdi. Hızlı değil, yürüyorum. Şu anda yani bırakın. Benim oyunum bug'a girdi. Şu anda hızımı değiştiremiyorum ya.
Ben hızlarımla mükemmel şeyler yapıyorum.
Ben nedense hızımı değiştiremiyorum. Bug'a girdi. Neyse, burada da Ertuğrul beni yendi. Ben berabere bitirecektim günü ama günün şampiyonu Erto Reis oldu.
<laughs>
Tebrikler. Umarım sizler de videomuzu izlemekten keyif almışsınız. Ben gerçekten çok eğlendim.
Gerçekten inanılmaz çirkin bir videodu.
Bu tarz videonun devamının gelmesi için bol bol like istiyoruz sizden. Sağda solda çıkan videolarımıza tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.